Bir adım, yeni bir hayat. Hayatımız tıpkı bir yolculuk gibi. Bu yolculukta bazen kendimize büyük hedefler koyuyoruz. Bu hedeflere ulaşmak imkansız gibi görünebilir. Ama unutmamalıyız ki her büyük başarı küçük adımlarla başlar. Tıpkı karanlık bir odada ilk adımı attığımızda ışığı açmak gibi. O ilk adım tüm karanlığı aydınlatır. Hayatta da böyledir. Cesurca o ilk adımı attığımızda önümüzde yeni kapılar açılır. Önemli olan harekete geçmek ve o ilk adımı atmak. Küçük adımların büyüsü. Büyük bir tabloyu düşünün. Bu tablo binlerce küçük fırça darbesinden oluşur. Her bir darbe küçük ve önemsiz gibi görünse de bir araya geldiklerinde başyapıtı oluştururlar. Hayatımızdaki başarılar da böyledir. Her gün attığımız küçük adımlar bizi hedeflerimize yaklaştırır. Bu adımlar bir kitap okumak, yeni bir beceri öğrenmek, sağlıklı bir yemek yemek veya sadece olumlu düşünmek olabilir. Önemli olan süreklilik ve azimdir. Her gün bir tuğla. Çin Seddi'ni düşünün. Dünyanın en büyük yapılarından biri olan bu duvar, tek tek tuğlaların bir araya getirilmesiyle inşa edilmiştir. Hiç kimse tek bir tuğla koyarak bu duvarı tamamlayabileceğini düşünmemiştir. Ama her gün binlerce kişi her biri bir tuğla koyarak bu muazzam eseri yaratmayı başarmışlardır. Hayatımızda da büyük hedeflere ulaşmak istiyorsak her gün bir tuğla koymalıyız. Kendinize yatırım yapın. Kişisel gelişim, başarıya giden yolda en önemli adımdır. Kendimizi geliştirmek için her gün zaman ayırmalıyız. Yeni bilgiler öğrenmek, yeni beceriler kazanmak, zayıf yönlerimizi geliştirmek için çaba göstermeliyiz. Unutmayın, en değerli yatırım kendimize yaptığımız yatırımdır. Kendimizi geliştirdikçe hedeflerimize ulaşma olasılığımız da artar. Çünkü başarı tesadüf değil, hazırlığın bir sonucudur. Başarıya giden yol düz bir çizgi değildir. İniş çıkışlarla dolu bir merdiven gibidir. Bazen bir adım atarız, sonra iki adım geriye düşeriz. Önemli olan pes etmemektir. Her düştüğümüzde kalkıp tekrar denemeliyiz. Unutmayalım ki her düşüş bize bir şey öğretir. Önemli olan ders çıkarmak ve aynı hataları tekrarlamamaktır. Hayatımızda birçok zorlukla karşılaşacağız. Bu zorluklar karşısında pes etmek kolaydır. Ancak başarılı insanlar, zorluklar karşısında yılmayan insanlardır. Thomas Edison, ampulü icat etmeden önce binlerce kez başarısız olmuştur. Bir gazeteci ona binlerce kez başarısız olmanıza rağmen nasıl devam ettiniz diye sormuş. Edison ise şu cevabı vermiş, ben başarısız olmadım. Sadece işe yaramayan on bin yol buldum. İşte gerçek başarı budur.
Ödülüne layık görülmüştür. Yazabilirsiniz. Hayat bir maraton koşusudur. Bu maratonda önemli olan en hızlı koşmak değil, bitiş çizgisine ulaşmaktır. Küçük adımlarla, azimle ve kararlılıkla ilerlerseniz siz de hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Unutmayın, her büyük başarı küçük adımlarla başlar. Bugün attığınız küçük bir adım, yarın sizi büyük başarılara taşıyabilir. Yeter ki inanın ve vazgeçmeyin.